Merhaba arkadaşlar, geri döndüm. Bu bölümden de geldim. Evimde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aradan 15 saniye geçti ve ben geri geldim. Farklı farklı bölümler olarak atacağım. Arada 45 dakika fark olacak. Haberiniz olsun. Arada 45 dakika fark olacak. Haberiniz olsun. Evet. Evet. Arada 45 dakika fark olacak. Haberiniz olsun yani. Evim şimdi çok güzel olacağı için. Evim şahane. Altı üstü daha ne. Meşalelere bakın arkadaşlar. Geliyorlar. Bu meşaleyi silmem. Şöyle. Şuralarda şöyle takalım. Şöyle montalayalım. Bu arada arkadaşlar güzel bir özelliği var şu meşalenin. Kapatıp açılan meşale bunlar. İsterseniz yanıyor, isterseniz yani yanmıyor. Benim ev yapın, içine bir tane şey koyun. Hadi bu torçlardan gece yatarken torcunuza diye üfleyin ve bitirin. Şimdi menü. Bir dakika arkadaşlar. Döndüm arkadaşlar. Şey yaptım ben, yatağa matağa koydum. Yatağa koydum da. Şimdi de televizyonu arıyorum. Televizyon izlemek lazımdı. Televizyon da buldum. Televizyonu diktik. Menü buradan şöyle bir masa alalım da televizyonun antenini yapmaya çıkalım. Arkadaşlar bu bölüm bu seri 3 bölümlük olacak. Hatırlarsanız birinci bölümü çektim ama daha atmadım, atacağım. Hatta ben birinci bölümü yollayıp YouTube'a girip de o sırada dondu. Arkadaşlar ikinci bölüm devam edecek. Görüşmek üzere. Bay bay. İkinci bölüme devam edeceğim. Ama bu bölümü bu kadar. Üçüncü bölüm bir tane, ikinci bölüm bir tane daha gelecek.